Hepinize merhaba arkadaşlar. Y G Z Oyun Manyak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Clash of Clans'ta saldırı taktikleri bir çekeceğim. Saldırı taktiklerini çekeceğim yani kısacası. Ee, o hangi adamlarla, ne kadar adamla nasıl saldırılır, bunları çekeceğim. Birincisi arkadaşlar, para kasma taktiğindeki çektiğim ordu kampıyla, yani on altı dev, dört duvar kırıcı, on beş büyücü, elli iki okçu, iki şifa ve bir öfke ile ve barbar kralınız varsa barbar kralla saldırmayı öğretmiştim. Yine arkadaşlar bu saldırı taktikleri bir de olacak taktik. Yani isterse ganimet için olsun, isterse kupa, bu saldırı taktiğini kullanırsanız her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar saldırı taktikleri birdeki bu ordu kampıyla saldıracağım bir yere. Güzel bir yer çıkarsa arkadaşlar. Yani hala çıkmadı, çıkmadı. Arkadaşlar ben güzel bir yerle karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, güzel bir köyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu köye saldırmayı deneyeceğiz. Bu köye saldıracağız arkadaşlar. Şimdi saldıracağız. Bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu köye saldıracağım. Klan kalesini yokluyoruz ilk önce. Klan kalesinde bir şey yok arkadaşlar. Tamam. En başta saldıracağınız yer her zaman büyücü kulelerinin olduğu taraf olmalı. Büyücü kulelerinin olduğu taraftan bir dev gönderdik. Bakalım bir şey var mı? Bir şey yok arkadaşlar. Sonra saldırıyoruz. Buraya bir şifayı gömüyoruz. Sonra bir duvar kırıcı daha. Arkalarından okçuları şöylece şöylece arkadaşlar. Arkadaşlar devlerinizin canı yarılanınca ya da azalmaya başlayınca bir şifa daha basın ve barbar kralı da buradan gönderin arkadaşlar. Şuralara da atın. Azıcık kalmıştı. Şu orta göbeğe de bir öfke çakın arkadaşlar. Ve burayı paramparçık etsinler. Hadi be. Çok az kaldı.
Evet arkadaşlar. Köyü bayağı almamıza az kaldı. İnşallah alacağız. Ama alamadık gibi ya. Neyse arkadaşlar, iki yıldız çıktı ve ganimetini fullledik. Evet arkadaşlar. Bu böyle bir saldırı taktiğiydi. Böyle arkadaşlar, birinci saldırı taktiğimiz buydu. Ve videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Saldırı taktikleri kısa olacak ama olsun. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.